DURAN KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle yepyeni bir üniversite alımı ilan detayını inceleyeceğiz. Bugünkü üniversitemiz Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sözleşmeli Sağlık Personeli Alımı ilanı. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda üniversite iki farklı ilana çıkmıştı. Çok fazla yedek ilana çıkmadan arkadaşlar boş kalan kadrolar için yeni bir ilana çıkma kararı aldılar ve 22 Eylül 2020 tarihinde sözleşmeli personel alım ilanına çıktı. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin resmi internet sitesine giriyorsunuz. 22.09.2020 tarihli sözleşmeli personel alım ilanı diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar duyurular kısmında. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda karşınıza kısa bilgilendirmenin olduğu bir ekran çıkıyor. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde çalıştırılmak üzere 657 tabi 4B yani çakılı sistemle yazılı ve sözlü mülakat yapılmaksızın KPSS puan sıralaması üstünlüğüne göre sözleşmeli personel alımı gerçekleşecektir. Başvurular 22 Eylül tarihinde başlamış olup 6 Ekim tarihine kadar devam edecektir. Ayrıntılar için tıklayınız diyor. Buraya tıkladığımızda karşımıza ilan metni çıkıyor. Videoyu kısa tutacağım. Linkleri de videonun altına bırakıyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Buna rağmen de aklınıza takılan bir şey olursa lütfen videonun altına yorum atmayı unutmayınız. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Rektörlüğü çeşitli ünvanlarda alım gerçekleşecektir. Buradaki nitelik kodlarına çok çok dikkat edin lütfen. Buradaki nitelik kodlarını başvuru esnasında kullanacaksınız. HE01 nitelik kodunda hemşire ünvanında 50 kişilik alım gerçekleşecektir. Orta öğretim kurumları hemşirelik alanından mezun olma şartı var. Ayrıca bir yıllık mesleki deneyim şartı aramış. Yoğun bakım, yeni doğan, dahili ve cerrahi servisleri gibi kliniklerde çalışmaya engel bir durumunuzun bulunmaması gerekiyor. HE02 nitelik koduna baktığımızda yine hemşire ünvanında 50 kişilik alım gerçekleşecek. Orta öğretim kurumları hemşirelik alanından mezun olma şartı var. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir deneyim yılı şartına bağlanmamış arkadaşlar. Yine sayılı servislerden herhangi birinde çalışmanızı engel bir durumunuzun bulunmaması gerekiyor. Eğer herhangi bir mesleki deneyiminiz yoksa HE02 nitelik koduna başvuru yapacaksınız arkadaşlar. ST01 nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri ünvanında 15 kişilik alım gerçekleşecek. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ön lisans programından mezun olma şartı var. Yine yataklı tedavi hizmeti sunan hastanelerde tıbbi sekreter olarak en az bir yıl çalıştığını belgelendirmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. ST02 nitelik koduna baktığımızda yine sağlık teknikeri ünvanında 17 kişilik alım gerçekleşecek. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ön lisans programından mezun olma şartı var. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir yıl deneyim şartı yok. Yani eğer tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik mezunuysanız ST01 veya ST02 nitelik kodlarından herhangi bir tanesine başvuru yapabilirsiniz. Eğer mesleki deneyiminiz varsa ST01'i, yoksa ise ST02'ye başvuru yapabilirsiniz. DS01 nitelik koduna baktığımızda diğer sağlık personeli ünvanında 5 kişilik alım gerçekleşecek. Ameliyathane teknikerliği, cerrahi teknikerliği, ameliyathane hizmetleri, cerrahi ön lisans programından birine mezun olma şartı var.
DS02 nitelik koduna baktığımızda yine diğer sağlık personeli unvanında 8 kişilik alım gerçekleşecek. Anestezi, anestezi teknikerliği ön lisans programından mezun olma şartı var. Ve arkadaşlar buradaki belirtilen servislerde de çalışmış olmanızda herhangi bir engelinizin bulunmaması gerekiyor. Bir yıllık mesleki deneyim şartında yıldız işareti var görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın 15'in üzerinde yıldız işareti var. Bu yıldız işaretinin anlamı arkadaşlar SGK hizmet dökümü belgesinde ilgili meslek kodu ile istenilen primli gün sayısının karşılanmış olması gerekiyor. Yani çalışmış olduğunuz hastaneye gidiyorsunuz, deneyim belgesini alıyorsunuz. Ayrıca E-Devlet üzerinden SSK hizmet dökümünüzü aldıktan sonra istenilen evraklarla birlikte başvurunuzu yapıyorsunuz. Genel şartlar nelerdir? Bunlara baktığımızda arkadaşlar 2018 KPSS B grubu sınav sonucuna sahip olmanız gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Erkek adaylar için askerlikle ilişkinizin bulunmaması gerekiyor. Son başvuru tarihi itibariyle askerlikle ilişkinizin olmaması gerekiyor. Yani kaçak durumunda olmamanız gerekiyor arkadaşlar. Başvuru bitim tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Başvuracak adayların durumunun 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesinin bu şekilde istihdam edilenler hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmesi feshedilmesi veya sözleşme dönemi içerisinde Bakanlar Kurulu kararı ile belirlenen istisnalar hariç sözleşmeyi tek taraflı feshedilmeleri halinde fesih tarihine itibaren bir yıl geçmedikçe kurumlarınca sözleşmeli personel pozisyonlarına başvuru yapamazlar arkadaşlar. Diğer tüm ilanlarda da olduğu gibi bu maddeyi buraya yine eklemişler arkadaşlar. Çift taraflı sözleşmeyi sona erdirirseniz, üniversiteyle anlaşabilirseniz arkadaşlar bu üniversite alım ilanına başvuru yapabilirsiniz. Nöbet usulünde çalışmaya engel bir durumunuzun bulunmaması gerekiyor. Gerçeğe aykırı belge veya beyanda lütfen bulunmayın arkadaşlar. Eğer böyle bir şey yaparsanız atamanız da iptal edilecektir. Başvuru şekli, yeri ve zamanına bakacak olursak başvurular 6 Ekim tarihine kadar devam edecektir. Başvurular şahsen yapılacaktır. Posta ile, faks yoluyla veya internet yoluyla yapılan başvurular kesinlikle kabul edilmeyecektir. Üniversitenin resmi internet sitesinden arkadaşlar başvuru formunu temin edeceksiniz. Adaylar ilan edilen pozisyonlardan sadece birine başvurabilecek olup birden fazla pozisyona başvuru yapılmayacaktır. Yapılmış olsa dahi atamalarınız iptal edilme durumu söz konusu. Lütfen sadece bir tanesine başvuru yapınız. Başvuruların değerlendirilmesi ve sonuçların açıklanması kısmına gelecek olursak da başvuru tarihinden sonra yapılan müracaatlar ile istenen belgeler eksik olanlar ve niteliklere uygun olmayan adayların müracaatlarına işlem yapılmayacaktır. Atanmaya hak kazanan adayların işlemleri başvuru bitim tarihi itibariyle en geç 10 iş günü içerisinde üniversitenin resmi internet sitesinde ilan edilecektir. Bu ilan tebliğ mahiyetinde olacağından ayrıca tebligat yapılmayacaktır. 10 iş günü diyor arkadaşlar. Dikkat edin. Yani 6 Ekim'den sonra 10 iş günü sayacaksınız. 6'yı saymayın, 7'den itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani 20 Ekim tarihine kadar sonucu büyük ihtimalle açıklanmış olacak arkadaşlar. Adayların puanlarının eşit olması halinde mezuniyet tarihi önce olan, bunun da eşit olması halinde doğum tarihi büyük olan adaya öncelik tanınacaktır. İlanda bulunmayan hükümler için genel mevzuat hükümleri geçerli demiş. İstenen belgeler nelerdir? Bunlara bakacak olursak başvuru formu, başvuru formu için tıklayınız diyor. Yukarıda belirttiğimiz başvuru formu için bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu sayfanın linkini zaten videonun altına atacağım arkadaşlar. Direkt tıklayarak da buradan başvuru formunu edinebilirsiniz.
Öğrenim belgesi barkodlu e-devlet çıktısı kabul edilmektedir demiş. 2018 KPSS sonuç belgenizi ÖSYM üzerinden yine indireceksiniz. Barkodlu olmasına lütfen dikkat edin. Çalışma belgesi veya sigorta dökümü cetveli, çalışma niteliği aranan ünvanlarda başvuran adaylar için çalışma belgesi ıslak imzalı ve mühürlü sigorta döküm cetveli barkodlu e-devlet çıktısı demiş. Yani SGK hizmet dökümünüzü e-devletten direkt indirebilirsiniz. Çalışma niteliği aranan ünvanlarda ise arkadaşlar çalışma belgesini daha önce çalışmış olduğunuz kuruma gideceksiniz, talep edeceksiniz. Hangi ünvanda çalıştığınızı mutlaka ama mutlaka belirtmesini söyleyin. Daha sonrasında yetkili amir tarafından, yani başhekim veya hastane müdürü tarafından imzaladıktan sonra başvuru formları içerisinde ekleyeceksiniz. Başvuru saatleri ise sabah 09'da başlayıp 11.30'a kadar devam ediyor. Daha sonra 2 saat aradan sonra 1.30'da başlayıp 16.30'a kadar devam ediyor. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin sözleşmeli sağlık personeli alım ilanı ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki üniversite alım ilanında görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.